Burayı alacak mısın?
Ee, şu bütün tabelaları şey yapsanız.
Buhar kapat. Şu an kapattım buharı.
Tamam.
Gerdirmeyi de orada zaten değil mi?
Eyvallah sağ ol.
Tamam, bırak şimdi.
Gel, gerdirme yapıyoruz.
Hatay, Kahramanmaraş ve Osmaniye illerinden oluşan faaliyet bölgemizin her üç ili de depremden etkilenmiş olan ajansımız, bir taraftan bizzat yürüttüğü yatırımlarla, diğer taraftan ilgili kurum ve kuruluşların projelerine verdiği desteklerle, bir taraftan da uluslararası kuruluşlarla yaptığı işbirlikleriyle yeniden imar ve ihya sürecine destek vermektedir. Bu çerçevede depremden hemen sonra Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğümüz tarafından hazırlanan ve deprem bölgesindeki kalkınma ajansları eliyle yürütülen Bölgesel Kalkınma Odaklı Acil Eylem Programı kapsamında saygıdeğer Hatay Valimizin başkanlığında çok sayıda yatırımı tamamladık. Yeni yatırımların Hatay'a kazandırılması için de çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Değerli katılımcılar, bu proje, bu geniş proje yelpazesinde bugün açılışını yapacağımız Hatay Ayakkabı Ortak İmalat ve Eğitim Merkezi, Hatay'ın en önemli sektörlerinden biri olan ayakkabıcılık sektörünün yeniden toparlanmasına önemli katkılar sağlayacağına inanıyoruz. İçerisinde bulunduğumuz ve ilk etabın inşası kısa bir süre sonra tamamlanacak olan Antakya Ayakkabıcılar Küçük Sanayi Sitesi sadece Hatay için değil, ülkemizde de örnek gösterilebilecek nitelikte bir ihtisas sanayi sitesidir. Bu site içerisinde üretim yapacak yüzlerce imalatçı, başta insan kaynağının iyileştirilmesi, yetiştirilmesi olmak üzere ayakkabı imalatına yönelik tüm ortak ihtiyaçlarını bu merkezden karşılayacaktır. Merkezin bina yapımı ve makine ekipman temini için kullanılan kaynağın tamamı Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ile Romanya ve İsveç, İsveç hükümeti desteğiyle temin edilmiş olup bu tutar beş yüz elli bin dolardır. İçerisinde ayakkabı imalatında en güncel teknolojiye sahip makine ve ekipmanların bulunduğu bu merkezde bir ayakkabı imalatının tüm süreçlerini gerçekleştirmek mümkün olabilecek. Projenin ayakkabıcılık sektörümüze ve Hatay ilimize hayırlı olmasını diliyor. Bu merkezinin kurulmasında öncülük eden Hatay Valiliğimiz başta olmak üzere destekleriyle bu yatırımın hayata geçirilmesine vesile olan Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'na, Romanya ve İsveç hükümetlerine ve bu süreçte emeği geçen mesai arkadaşlarıma ve Ayakkabıcılar Odası yetkililerine teşekkür eder. Tüm katılımcılara saygılarımı sunarım.
Romanya Büyükelçisi Stefan Alexandru Tinca Bey, Sayın Oda Başkanı Doğan Aydın Bey,
Special guests, thank you all for coming.
Sayın partnerlerimiz, konuklarımız, burada olduğunuz için teşekkür ederiz.
I'm very
Siz daha iyi biliyorsunuz ama Hatay iki bin yirmi üçte meydana gelen yıkıcı, yıkıcı depremlerin ardından büyük zorluklarla karşı karşıya.
happy livelihoods to thousands of, of families.
Bu sektörler binlerce ailenin geçim kaynağını
Evet, hayırlı olsun. Buyurun.
Tamam.
Ama sayayı da burada yapacağız.
Sayayı da tabii
Dikiş.
Evet, direkt
Yapıştırma, yapıştırma.
montaj için kalıba montajda
Before the mold, they
kalıba çekmek için. Şimdi de
Çıkıyor değil mi bütün amblemler?
İyi, tamam. Nerede yayınlanacak şimdi?
Çay getireyim ister misin?